Şu dünyada seni çok özledim be gülüm. Sen beni bıraktın gittin, terk edip bıraktın. Herkes sevgilisiyle gezerken ben de seni özlüyorum be gülüm. Bakıyorum herkese sevgilisiyle, karı kocasıyla geziyor. Sen beni terk edip bıraktın gittin. Sen beni yalnız ettin. Bir de bebeğimle, bebeğimi de birlikte gittin. Sen beni terk ettin be gülüm. Yüce Allah'ıma tek dileğim, sen bana neler yaptıysan aynısını sen de gör. Diyelim ama olmaz, yakışmaz. Sen beni neler yaptın be gülüm. Sen beni bıraktın gittin. Esen rüzgar gibi essem, fırtına gibi gelsem, iyi mi olur? Olmaz. Kibirli hiç değilim, vicdansız hiç değilim. Sana sinirlenmem, sana bağırmam. Ben hiçbir öyle biri değilim. Esen rüzgar gibi sana bir hiçbir şey yapmam. Herkes bizi kıskanırdı. Herkes bizi imrenirdi. Herkes bize hayran kalırdı. Ama sen neler yaptın be gülüm? Sen bıraktın gittin. Sen terk edip gittin be gülüm. Sen beni niye istemedin? Sen beni niye terk ettin? Anlamadım, çözemedim. Bebeğim ne? Erkek mi, kız mı? Onu bilene söylemedin. Bebeğimle bilene gittin. Bebeğimle hasretinle yanıyorum. Herkes bebeğini kucağına alır. Annesi babası. Baba diye der. Ama ben onu bilene hasretle göremiyorum be gülüm. Ben seni çok özledim. Bebeğimi de özledim. Kız mı olacak, erkek mi olacak? Sen mi diyorsun, ben bilmiyorum. Ha bir de bebeğimi başkasına verirsen hiç affetmem seni. Seni seviyorum, bebeğimi özledim, seni özledim. Ne olursun gel aşkım. Seni çok seviyorum, bebeğimi çok seviyorum. Şu dünyada Allah'ımdan böyle bir aile istedim ama sen bana neler yaptın be gülüm. Terk edip gittin bebeğimle birlikte. Sen beni esen rüzgar gibi estirdin gittin. Yalnızlığa ettin. Sen beni terk ettin be gülüm. Sen beni bıraktın. Sen beni yalnızlığa ettin be gülüm. Zaten yalnızdım. Sadece yalnızlığa ettin. Bir yuvamız olsun istedim. Bir hasretle yuvamız olsun istedim be gülüm. Bebeğimiz olsun istedim. Oldu da ama sen beni bıraktın. Bebeğimle yalnız başıma, bir başıma bıraktın. Çaresiz kaldım. Esen rüzgar gibi. Kibirli hiç değilim, vicdansız hiç değilim be gülüm. Sen beni bıraktın gittin, terk edip gittin bebeğimle birlikte hasret.